Yerelgüç olarak hakkımızda İzmir İli Damızlık ve Sığır Yetiştiricileri Birliği yönetiminde bulunan bazı kişilerin paylaşımlarıyla ilgili açıklama yapmak zorunda kaldım. Her zaman olduğu gibi doğruların yanında olan bir medya mensubu olarak şahsıma ve yerel güce saldırılara maruz bırakıldım ve bırakılmaya devam ediyorum.
Kamuoyunu yakından ilgilendiren bir konu daha araştırmacı gazeteci Yerelgüç sahibi Dilek Acar Güleç tarafından gün yüzüne çıkartılıyor.
Kim tarafından? Alçakça, namussuzca
Daha önce kız çocuklarına taciz, para karşılığında çocuk kaçırma olayları, uyuşturucu, tehdit, şantaj ile iş yapan çetelerin çökertilmesi için kamuoyunda gündem yaratan ve kolluk kuvvetlerini harekete geçiren Dilek Acar Güleç, bu kez de İzmir İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği seçimlerinde tehdit, şantaj, iftira ve iddialar ile gündeme geldi.
oyunlar çeviren, bu oyunlara ortak etmek için anlaşmalar yapan kişiler tarafından. Gerçek bir gazeteci, haberci her daim mazlumun, doğrunun yanında olan, sesini duyuramayanların sesi,
Konu üç T V T R, Radyo Remix, Haber Ödemiş ve Yerelgüç temsilcilerinin de katıldığı canlı yayında işlendi.
hakkını savunamayan, cesaret edemeyenler için bir aracıdır.
Basın ve kamuoyuna. Bu açıklamayı on iki Temmuz tarihinden itibaren durmaksızın yalan haber yaparak kamuoyunu yanıltan Ödemiş Yerelgüç Gazetesi yetkililerine cevaben ve şahsıma yapılan suçlamalar sebebi ile imaj ve itibarımı koruma ve kamuoyunu doğru bilgilendirme adına yapmaktayım.
İzmir İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Yönetim Kurulu üyesi Erman Haran, Yerelgüç Gazetesi sahibi Dilek Acar Güleç'i devletiz, külliyeyiz diye tehdit ederek FETÖ ile ilişkilendirmiş ve de seçim sürecinde anlaştığı hackerlara verdiği talimatlar canlı yayında gün yüzüne çıkmıştı.
T V T R e, izleyenleri, e, şu anda neredeyiz? Aslında adliyenin karşısındayız. Adliyeyi şöyle göstereyim. E, tabii e, sevgili e, basın mensubu arkadaşımız e, Dilek Acar Güleç'in e, bize bir telefonuyla biz buradayız. Arkadaşlar adliye önüne gelir misiniz? Önemli açıklamalarım var der.
Yayın öncesi savcılığa giderek bilgi veren gazeteci Dilek Acar Güleç, elindeki belgeler ve canlı yayında delil ihbar kabul edilerek bu suç çetesinin üretici ve kişiler üzerinde oluşturdukları korku, tehdit, şantaj olaylarının çözüme kavuşmasını, aynı şekilde tehdit edilen, şantaja uğrayan kişilerin savcılığa gidip suç duyurusunda bulunmaktan korkmamalarını söyledi.
Evet. Merhabalar, merhabalar. Evet, biz de yayındayız. Bize haber uçurdunuz. E, adliyedeyiz diye ama yaklaşık bir on on beş dakikadır, on beş dakika olmamışsa bile on dakikadır çekimdeyiz. Evet. Ne için geldiğinizi bilmiyoruz. Dostluğumuza binaen buradayız işin aslı. Ne olduğunu anlatır mısınız?
Yerelgüç sayfalarına saldırı düzenleyen Dadaş lakaplı kişinin bilgisini alan Dilek Acar Güleç, Dadaş'a ulaşarak ikna etmeye çalıştığı, sayfalarına saldırı düzenleyenleri bulması ve bu konuda elinde belgeler varsa bunları ortaya çıkarması için para ödemek istediğini söyledi. Konuşma kayıtlarını montaj yaparak T V dokuz ve Birlik yönetiminde bulunan Erdal Köpüklü, Okan Tunç sayfalarından yayına verilen görüşme kayıtlarının aslını Dilek Acar Güleç canlı yayında yayınladı.
Tamam abi, dediğim gibi ben şimdi size bir tane IBAN atayım.
Yani bir de şu an tam tam saldırı anı ya, daha rahat ulaşırsın diye düşünüyorum yani.
Tamam.
Nasıl çözeceğiz bu işi dadaş? E dünden e yazıyorum sana dünden beri gene saldırı var diye hem siteye hem sayfalara, ben hiçbir şey paylaşamıyorum şu anda. Seçime kalmış şurada salı günü. Benim seçime kadar paylaşmam gereken bir sürü şey var. Yapamayacaksan söyle abla ben bunu yapamayacağım de. Ben gideyim başka bir sayfa şey kurdurayım ya da başkalarının üzerinden oradan yapayım ya yayını. Diyeceğim sana, ben benim sayfalarımı kurtarır mısın? Ee, sana işte iki yüz bin ödeyeyim, beş yüz bin ödeyeyim demiştim. O benimle olan ses kayıtlarını sen bunlara mı atmıştın?
Evet. Ya biz seninle onlara attım ama şöyle söyleyeyim. Biz onlarla çalışıyorduk abla. Benim onları satmak gibi bir lüksüm yoktu ki.
Hı hı.
Biz onlarla bir anlaşma yapmıştık. Onlarla çalışıyorduk. Ben onlara dedim ki bak kadın bana aramış konuşmuş. Bu kayıtları ben attım Erman Aran'a.
Hı.
Nereden ulaşacakmış? Yani Erman Aran seninle benim aramdaki konuşma kaydına nasıl erişebilir ki? Bir düşünsenize.
Ya benim vermem lazım ya senin vermen lazım.
Ben attım hatta. Tabii, tabii şimdi bana para veriyorlardı kardeşim. E bakın Dilek Hanım şu kadar fazla verecek, bunları istiyor. Siz de ona göre parayı belirleyin dedim. Bunun için attım ben onlara. Demedim gidip paylaşın orada. Ya
Gazeteci Dilek Acar Güleç, insanlar üzerinde korku imparatorluğu kurmaya çalışan bu suç çetesinin arkasında kim varsa ortaya çıkması için bu konuda mücadeleye de devam edeceğini açıkladı.
Konuşulanların hepsi ve bahsi konu olan her şey büyük bir suçtur. Ve buna dahil olan herkes bu suçu işlemiş. Ve ben bununla ilgili savcılığa gidip suç duyurusunda bulundum. Önünde ardında, sağında solunda, ucu kime dokunursa dokunsun, sonuna kadar bu davanın bir gazeteci olarak, bir kadın olarak peşinde olduğumu herkes bilsin.
Yerelgüç Gazetesi sahibi Dilek Acar Güleç, Damızlık Birliği seçimi sürecinde Erman Haran tarafından tehdit edildiğini ve haber sayfalarının bir hacker tarafından saldırıya uğradığını ifade etmişti.
Erman Haran'a yakın olan T V dokuzun her türlü işini gören muhabiri Sevcan Çiftçi Şad'ın Dilek Acar Güleç'in basın açıklamasını çekmek için gelen kameramanı arayarak Yerel Güç Bürosu'ndan çıkartması ve bir buçuk saatlik canlı yayın sonrası hazırladığı videoda tüm kamuoyunu ilgilendiren ve savcılığa intikal etmiş bir olaydan aktardıkları montajlanmış kayıtlarla konuyu saptırmaya çalışması da ya para aldığını, para aldığı ise de bu çetenin içerisinde kendisinin de yer aldığını ya da tehdit edildiği kanısını ortaya koymaktadır.
Konuyla ilgili bugün bir basın açıklaması yapan Dilek Acar Güleç'e bizim de bazı sorularımız var. Yerel Güç Gazetesi sahibi Dilek Acar Güleç, Damızlık Birliği seçimi sürecinde Erman Haran tarafından tehdit edildiğini ve haber sayfalarının bir hacker tarafından saldırıya uğradığını ifade etmişti. Konuyla ilgili bugün bir basın açıklaması yapan Dilek Acar Güleç'e bizim de bazı sorularımız
İsmail bunları sen yazmış olamazsın değil mi? İsmail dedi ki abi teşekkür ederim. Bu benim için çok önemli bir delil ama zannedersem İsmail'i korkutmuşlar. Yani bu konuşmaları benle...
Yani keşke burada olsaydı, o da deseydi evet bana da hazırlandı.
Te... Lan ne burada olsun? Bu adam burada burada canlı yayın yapacağımızı bilmiyor muydu? Ben çıkıp öyle ortalıkta gazeteciyim diye gezmesin ha.
Evet, biliyorum.
Ne işi varsa iptal edecekti. Hangi programı varsa buraya olacaktı. Kendi olmasa bir ekibini gönderecekti. Eğer.
Olur ya biz bu seçimi kaybedersek bu işin altından çıkamayız.
Hı hı.
Şimdi seçimi kaybederlerse hangi işin altından çıkamazlar?
Canlı yayında kirli işlerini yaptırmak için anlaştıkları Dadaş, İzmir İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği yöneticileri içerisinde bulunan Erman Haran ve kendisiyle bağlantılı olan kişilerle ilgili devletin savcılarına bu olayın üzerine gitmeleri için çağrıda bulundu.
Ben buradan Ödemiş'teki yaşayan çiftçilere, oy kullanma hakkı olan arkadaşlarıma, abilerime sesleniyorum. Hangi işin altından çıkamazlar diye bir sorsunlar kardeşim. İnsanlar çok. Erman Haran'ın dediği gibi herkes namuslu değil Ödemiş'te. Ödemişler namuslu, şerefli insanlar. Ben öyle inanıyorum. Bunları bilmiyorlar. Bazı bir kesimi de korkutmuşlar arkadaşlar. Korkmayın. Bunlardan korkulacak hiçbir yanları yok. Bak korkmayın diyorum size. Dilek Acar'a destek olmak adına değil de bakın ben Dilek Acar gerçekten yüzüne söylüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çok önemli değil benim için. Kendi ayakları üzerinde durabilen bir kadın. Devlet var arkasında. Benim benim ya da şuyum buyum olmasına gerek yok ki. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mahkemeleri var, askeri var, polisi var. Devlet bunları korur. Hiçbir çapulcuya hiçbir zaman bizim devletimiz fırsat vermemiştir. Herkes mutlaka yaptığı şeyin cezasını bu ülkede ödeyecektir.
Aynen öyle.
Vatansız bunlar ya. Bunlar vatansız. Yani namusu olmayanın vatanı mı olurmuş?
Var. Şimdi e, az önceki konuşmaları ben e, izledim.
Hı hı.
Tabii e, o sistemin başındaki insanlar muhakkak birilerini kullanıp ondan sonra kenara itip yenileriyle hareket ederler yani.
Canlı yayına katılan Damızlık Birliği'nin eski müdürü Alaaddin Bayram ise kendisinin de tehdit edildiğini ve jandarmaya şikayette bulunduğunu açıkladı.
Erman da onlardan biri olabilir veya Erman'ın da orada bir çıkarları olabilir. Yönetimden iki kişi beni de tehdit etmeye kalktılar. Hatta bir tanesi e, iş yerime birkaç defa birkaç kişiyle gelip, gelip gitmişler.
Hı hı.
Bunlarla e, jandarmada tutanak tuttum ama CİMER üzerinden, biliyorsunuz ben birlik üyesi değilim.
Hı hı. Evet.
Üzerinden e, bir e, elimdeki belgelerle birlikte, bilgilerle birlikte birlik üyesi olmama rağmen bir vatandaşlık görevi olarak orada kurumun başında olarak bunların ne yaptığını e, ben oraya zaten yükleyeceğim CİMER'e.
Bu, bu yüzden insanlar o kadar çok mağdur ediliyor ki. Ve bu mağdur edildiği, edilen insanları, bu, bu işlemleri yaptıranların arkasındaki kişileri konuşuyorum ben şu anda. Ben bu konuda mağdur edildim ve bu mağduriyete sebep olan insanlardan bahsediyorum size. Ve bu kişiler bir gün gelir sizin de kapınızı çalar, size de aynı muameleyi yapar diye buraya çıktım. Hem kendi adıma hem sizler adımda hak savunuyorum.